Herkese merhaba. on altı Kasım iki bin yirmi beş haftasının piyasa analizine hoş geldiniz. Oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktık. Bir yanda Amerika'daki gelişmeler, diğer yanda yurt içinden gelen kritik ekonomik veriler piyasaların yönünü belirledi. Gelin şimdi tüm bu yaşananların piyasalara etkilerini hep birlikte detaylıca inceleyelim. Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Önce haftanın genel bir fotoğrafını çekeceğiz, ardından Borsa İstanbul'un performansına ve hangi sektörlerin öne çıktığına bakacağız. Sonrasında yatırım fonları piyasasını, emtia ve küresel gündemi, Türkiye ekonomisindeki son verileri ve en sonunda da önümüzdeki hafta bizleri nelerin beklediğini konuşacağız. Hazırsanız lafı daha fazla uzatmadan bu haftayı şekillendiren en önemli manşetlerle başlayalım. Bu hafta piyasaların radarında dört ana başlık vardı. Bir yanda okyanusun ötesinde Amerika'da rekor süreli hükümet kapanması krizi nihayet çözüldü ve bu küresel bir belirsizliği ortadan kaldırdı. Ama hemen ardından Fed'in faiz indirimi beklentilerinin zayıflaması geldi ki bu da yatırımcıların iştahını biraz kapattı. Yurt içine döndüğümüzde ise iki farklı tablo var. Sanayi üretiminde bir gerileme görüyoruz ancak cari dengenin fazla vermesi de olumlu bir gelişme. Son olarak Merkez Bankası'nın anketinden gelen ve enflasyon beklentilerinin bir tık yukarı gittiğini gösteren veri var. Yani hem olumlu hem de dikkatle izlenmesi gereken sinyallerin olduğu bir haftaydı. Peki, tüm bu gelişmelerin Borsa İstanbul'daki yansıması nasıl oldu? Gelin şimdi rakamlara bakalım. BIST yüz endeksi için pek de parlak bir hafta değildi açıkçası. Hafta boyunca bir satış baskısı hissettik. Özellikle demin bahsettiğimiz o Fed belirsizliği, yani faiz indirimi beklentilerinin azalması endeksteki dalgalanmayı arttırdı. Sonuç, haftayı yüzde üç virgül yirmi sekizlik hatırı sayılır bir düşüşle on bin beş yüz altmış beş virgül yetmiş dört puandan kapattık. Sektörlere baktığımızda ise tablo çok daha ilginç, adeta bir ayrışma var. Haftanın yıldızı yüzde sekiz virgül doksan üçlük muazzam bir artışla madencilik oldu. Küresel emtia fiyatlarındaki hareketlilik burada etkili olmuş gibi görünüyor. Onun arkasından aracı kurumlar ve finansal kiralama factoring de yüzleri güldürdü. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Orman kağıt basım, turizm ve metal ana sanayi haftanın en çok üzenleri oldu. Özellikle turizmdeki düşüşte mevsimsellik etkisini de göz ardı etmemek lazım tabii. Hisse senetlerinden sonra rotamızı yatırım fonlarına çevirelim. Bakalım orada neler yaşanmış bu hafta? Fon piyasası da oldukça hareketliydi. Bakın Albatros portföy yüzde kırk dokuz virgül altmışlık inanılmaz bir getiriyle zirveye oturmuş. Bu gerçekten dikkat çekici. Diğer tarafta ise strateji portföy yüzde on virgül üçlük bir kayıpla haftayı kapatmış. Peki yatırımcılar nereye gitmiş, nereden çıkmış? Teknolojiye olan ilgi devam ediyor bakın. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Fonu'na tam bin yedi yüz elli yeni yatırımcı gelmiş. Ama Yapı Kredi Portföy Koç Holding Fonu'ndan da dokuz yüz yirmi iki yatırımcının ayrıldığını görüyoruz. İşte bu giriş çıkışlar bize yatırımcıların nabzı hakkında önemli sinyaller veriyor.
İyi de bu getiriler ne kadar risk alarak elde edildi? İşte bu sorunun cevabını bize veren çok kritik bir gösterge var. Sharpe Rasyosu. Sharpe rasyosu nedir diye soranlar için çok basitçe anlatayım. Bir yatırımın aldığı riske değip değmediğini ölçer. Şöyle düşünün, bir yarış arabası çok hızlı olabilir ama o hızla ulaşmak için ne kadar yakıt harcadığı da önemlidir, değil mi? İşte Sharpe rasyosu da tam olarak bunu yapıyor. Yüksek bir oran, fonun aldığı her birim risk için daha iyi bir getiri sağladığını, yani parasını daha verimli yönettiğini gösterir. Bu yüzden bilinçli bir yatırımcı için olmazsa olmaz bir metriktir. Şimdi biraz daha geniş bir açıdan bakalım. Küresel piyasalarda, emtia tarafında ve uluslararası gündemde neler oldu? Emtialarda altın yine güvenli liman rolünü oynadı ve haftayı yüzde ikilik bir artışla kapattı. Ne zaman piyasalarda bir belirsizlik artsa yatırımcıların altına koştuğunu görürüz. Bu haftada tam olarak bu oldu. Petrol tarafındaysa Goldman Sachs'tan gelen uzun vadeli bir rapor var. Diyorlar ki petrol talebi iki bin kırka kadar artmaya devam edecek. Bu enerji piyasalarının geleceği için oldukça önemli bir öngörü. Gelelim küresel gündemin bir numaralı maddesine. Fed. Piyasalar Aralık'ta Fed'den bir faiz indirimi bekliyordu ama bu beklenti resmen buharlaştı. Ay başında oldukça yüksek olan ihtimal şimdi yüzde kırk bir seviyesine inmiş durumda. Neden mi? Fed yetkilileri üst üste temkinli açıklamalar yaptı ve enflasyon riskine dikkat çekti. Piyasalarda mesajı aldı. Amerika'dan bir başka önemli haber daha var. kırk üç gün süren ve rekor kıran o meşhur hükümet kapanması nihayet bitti. Bu gelişme küresel piyasaların üzerinden büyük bir yükü kaldırdı diyebiliriz. Ciddi bir belirsizlik ortadan kalkmış oldu. Kripto paralarda ise hava tamamen tersine döndü. Özellikle Fed'den gelen sinyaller sonrası riskli varlıklardan bir kaçış başladı. Bunun en net yansımasını Bitcoin'de gördük. Fiyat doksan dört bin dolara kadar gerileyerek son altı ayın en düşük seviyesine indi. Şimdi yeniden kendi sularımıza, Türkiye ekonomisine dönelim. Bakalım son veriler bize neler söylüyor. Haftanın en olumlu verisi cari dengeden geldi. Eylül ayında ekonomi bir virgül bir milyar dolar cari fazla verdi. Bu ne demek? Ülkeye giren döviz, çıkan dövizden daha fazla demek. Bu, dış finansman ihtiyacını azalttığı için her zaman iyi bir haberdir. Yalnız madalyonun öbür yüzünü de unutmayalım. Son on iki aylık toplama, yani yıllıklandırılmış rakama baktığımızda hala yirmi bir virgül iki milyar dolarlık bir açık söz konusu. Yani evet, aylık bazda bir iyileşme var ama genel tabloyu hala yakından izlemek gerekiyor. Merkez Bankası'nın piyasa profesyonelleriyle yaptığı anketin sonuçları da geldi. Yıl sonu enflasyon beklentisi çok küçük bir artışla yüzde otuz bir virgül yetmiş yediden yüzde otuz iki virgül yirmiye çıkmış. Ne var bunda, çok küçük bir artış demeyin. Bu bile enflasyon beklentilerindeki yapışkanlığı ve kırılmanın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Bu yüzden Merkez Bankası'nın da bu veriyi dikkatle takip ettiğinden emin olabilirsiniz.
Tam da bu noktada Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P'den gelen yorum çok manidar. Diyorlar ki Türkiye'nin kredi notunun yatırım yapılabilir seviyeye dönmesi için enflasyonun kalıcı olarak tek haneye inmesi belirleyici olacak. Bu aslında yabancı yatırımcının dilinden bir özet. Türkiye'ye güvenin ve sermaye akışının anahtarı fiyat istikrarından geçiyor. Peki, bu haftayı geride bıraktık, gözlerimizi önümüzdeki haftaya çevirelim. Takvimde neler var? Önümüzdeki hafta da veri akışı oldukça yoğun olacak gibi duruyor. Özellikle salı gününe dikkat. Hem İngiltere'den hem de Avro bölgesinden enflasyon verileri gelecek, Avrupa'daki durumu netleştirecek. Aynı gün Amerika'da Fed'in son toplantısının tutanakları yayınlanacak. Oradan çıkacak satır arası mesajlar çok önemli. Perşembe günü klasikleşen haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve Cuma günü de hem Avrupa hem de Amerika'dan gelecek P M I imalat verileri ekonomilerin nabzını tutmamızı sağlayacak. Yani yine hareketli bir hafta bizi bekliyor. Peki bu kadar yoğun bir veri takvimi varken sizce piyasalardaki bu dalgalanma önümüzdeki haftada sürer mi? Yorumlarınızı merak ediyorum.
Bu haftalık piyasa değerlendirmemiz bu kadar. Eğer içeriğimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı ve tabii ki yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Haftaya yeni bir analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.